Merhaba sevgili arkadaşlar. Schlagfertig zwei parçamızda beraberiz. Arkası arkasına üç parça dedik. Schlagfertig eins, zwei und drei. Ee, bu Schlagfertig zweide e, diğer konularla bağımsız ama güzel bir parça. Niye böyle yaptık? Schlagfertig kelimesini öğrenelim. Hazır cevap, kıvrak zeka diye. Aklımızda şimdi böyle görür tanışırsak sonra kullandıkça artık e, şey yapar, yerleşir. Hani nasıl kullanabileceğimizi daha iyi e, hazmederiz. Der italienische Komponist Rossini, Rossini dedi okuyabiliriz, war einmal bei einem reichen Freund zum Essen eingeladen. Leider waren die Portionen, die es zu essen gab, sehr klein und Rossini wurde nicht satt. Beim Abschied sagte die Gastgeberin: Hoffentlich machen Sie uns bald wieder das Vergnügen, Vergnügen, mit uns zu speisen. Ja, gern, antwortete der Komponist, am liebsten jetzt gleich. Hazır cevap. Şimdi Rossini kim? Der italienische Komponist. Bir İtalyan bestekar. Ee, şöyle bir tarafı var Rossini'nin. Meşhur bir bestekar. Bir e, yemek yemeyi seven birisi. Bunun üzerine böyle çeşitli fıkralar, hikayeler de hani anlatılan şeylerden birisi. Ee, Paris'te bir büyük e, neydi restorandaki aşçı, e, şef e, diyorlar onlar. Ha. E, böyle bir şef e, ile, aşçı ile, büyük bir tanınmış aşçı ile dostluğu var. Dolayısıyla o şef e, buna özel davetler veriyormuş. Bu da o şefin yaptığı, yani şef mesela bir tür yapıyor, bir tatlı matlı, onun adını kullanıyor. Rossini falan ithaf ediyor veya ona ad, bir şeyler takıyor, işte onun adını veriyor bir şekilde o yemeğe. Rossini de o şefin yaptığı yemek çeşitleriyle ilgili besteler yapmış. Dolayısıyla oradan böyle bir hani yemek üstünden e, espriler falan olur ya hani böyle e, şeylerle ilgili fıkralar ürer. Yarısı doğru olur, yarısı e, hani insanların abartısıyla falan o artık bir muhabbet olur gider. Rossini böyle bir adam. Ünlü bir bestekar ama çok değerli besteleri var. Şimdi bu diyor ki Der italienische Komponist Rossini war einmal bir keresinde idi. Bei einem reichen Freund, zengin bir arkadaşında. Onunla birlikte idi yani. Bei einem reichen Freund. Zum Essen, e, yemeğe, yemek üzere ya da yemeğe. Zum Essen eingeladen, davet edik. Şimdi bu cümle anlam olarak pasif bir. Hani pasif çeşitleri özellikle ileride gösteriliyor böyle C birde falan, B ikide, C birde beş, altı, yedi, sekize kadar böyle pasif kurma, kurgu ifade şekilleri var. Ama pasif, pasifi anlamanın birinci adımı normal kurallı pasiften önce evvela kelime pasifini anlamak gerekiyor. İşte bu da Partizip e, dediğimiz bu kelime. Yani Partizip e, Adjektif diyoruz biz buna. Yani fiil kökenli. Partizip demek fiil kökenli. Fiil kökenli e, perfekt zamanlı e, bir pasif anlamlı kelimedir bu. Ne oluyor bunun anlamı? Davet edik. Davet edilmiş. Dolayısıyla şimdi ben bunu eğer zaman olarak kullansam, şuradaki İtalyanca komponist Rossini davet edilen olduğu için bunu e, pasif cümle yapma, yapabilmem için şunu bununla ilgili var değil wird demem lazım. O zaman bu bir pasif e, fiil cümlesi olur. Halbuki bu bir isim cümlesi. İsim cümlesi ve sadece şu kelimeden istifade ederek, yani şu bir sıfat kelimesi, mesela buraya alt koyun. Mesela İtalyanca Kompozitor Rossini var alt. Yani yaşlı idi gibi. Mesela uzun idi, kısa idi, şişman idi der gibi. Fakat bu da uzun, kısa, şişman gibi bir sıfat değil de fiilden gelen bir sıfat ve o fiilin e, nesnesi gibi olacak. Yani edilmiş, yapılmış gibi. Geçişsiz olan fiillerde ise gelmiş gitmiş, o zaman kendisi olmuş oluyor. Halbuki bunda geçişli olan fiillerde direkt davet edilmiş, einladen, davet etmek. Hani bir yüklemek manası var, bir şeyi arabaya yüklemek falan gibi. Aufladen, einladen. Ama e, bir de davet etmek manası var. Yemek yemeye davet edilmiş. Şimdi burada fiilin kendisi sadece pasif. Yani sıfat fiil bu artık. Fiil kökenli sıfat yani. Dolayısıyla var eingeladen. Davet edik yani var alt gibi var einladen, davet edilmiş. Arkadaşının yanına davet edilmiş. Yani bei einem reichen Freund. Zengin bir arkadaşının orada davet edilmiş bir kişidir demek istiyor bu şekilde kurmakla. Davet edilmiştir. İsim cümlesiyle kuruyor yani, ifadeyi anlatabildim mi bilmiyorum. Leider waren die Portionen, die, die es zu essen gab, yemek için bulunan, zu essen. Yemek için bulunan, es gibt yani bu normalde. Präteritum zaman olduğu için gab. Ve dili yani şuradaki önceki cümlenin yan cümlesi olarak kullanıldığı için de fiil sona gitti. Yani es gibt zu essen diyecek mesela normalde. Bunu es gab zu essen dedi. Sonra da gab'ı da en sona attı çünkü burada yan cümle bu. Leider waren die Portionen, die es zu essen gab. Yemek için verilen porsiyonlar. Yemek için bulunan porsiyonlar. Porsiyonlar ki yemek içindir. Yemek için oradadır, vardır gibi tercüme edebiliriz. Yani anlayabiliriz. Leider waren die Portionen, die es zu essen gab, sehr klein, çok küçüktü. Und Rossini wurde nicht satt. Tok değildi, doymamıştı. Şimdi burada satt kelimesini öğrenelim. Satt. Arkadaşlar, ich bin hungrig, açım. Ich bin satt, tokum. <clears throat> Demek ki hungrig aç, satt, tok.
Ama Alman nasıl diyor? Ich habe Hunger diyor. Açım böyle söylüyor. Ich habe Hunger. Ya da hatta şöyle söylüyor. Ich habe einen Hunger. Böyle. Ich habe einen Hunger. Yani bu einen'in burada ne işi var? Ich habe Hunger ya ich habe einen Hunger. Böyle de söylüyor. Yerine göre bunu da yakıştırıyor. Şimdi biz diyelim ki ich habe keinen Hunger. Benim açlığım yok. Ich bin satt. Okey. Şimdi bu satt kelimesi nerede kullanıyoruz? Tok en çok yemekte kullanılır. Bak e, ne yazdı? Nicht mehr hungrig. Daha aç değil. Kein Bedürfnis nach Nahrungsaufnahme mehr verspürend. Yani daha arkadan bir şey beslenmeye, yemeye yeri kalmamış adamın, ihtiyacı kalmamış yani. Mehr, ver, mehr versprühend. Satte Gäste, doymuş misafirler. Ha ama böyle mesela özellikle renklerde veya benzeri şeylerde bir e, açıklık, koyuluk, e, hani doymuş renkler daha dolgun. Böyle Word'da falan doluyor ya, koyulaştırıyorsun. Bizim şuradaki yaptığımız gibi mesela. Şuradaki bu da siyah, bu da siyah ama buna bunu bu koyusu aynı harf, büyüklükleri her şey aynı. Sadece bu koyusunu yapıyorsun işte. Bu mesela satt olmuş oluyor. Bunu, bunda da kullanılıyor yani böyle. Satt kelimesi ufak tefek işte görüntü veren, kuvvetli görüntü veren şeylerde de e, kullanılıyor. Doymuş, koyu, canlı anlamları veriyor. Arkadaşlar nicht satt deyince de doygun değil. Werden'e dikkat edelim. Werden burada kullanılıyor. Yani olmak manasında. Değilken olmak. Ne olacaksın yavrum? Doktor olacağım işte. Ich werde Arzt. Şey, ich wird Arzt. Ich werde Arzt. Er, sie, es wird. Du wirst. Er, sie, es wird Arzt. Yani e, werden fiili böyle çekiliyor. Ama e, wurde olunca Präteritum. Ne olacaksın yavrum? Was möchtest du mesela? Ya da was willst du? İkisinde de sorabiliriz. Ne olmak istiyorsun? Çocuk küçükse, biraz büyükse was willst, will diye sormakta fayda var. Yani küçük ne istersin? Çünkü çocuk değiştirecek daha istiyor, heves ediyor. Ama biraz büyüdü mü ortaokula geldiği zaman was willst du? Ne is planlıyorsun artık? Yani o bir plan, bir karar haline gelmiş olması gerekiyor ki burada ortaokulda, lisede ona göre çünkü stajlara gidecek, ona göre şeylerine gidecek. Was willst du? Ama ilkokul, Primarschule çocuk mesela was möchtest du? Ne olmak istiyorsun? Ama orada ne diyeceğiz? Genelde bizim hani Türk kafa e, ya da yeni öğrenen birisi şöyle sorabiliyor. Was möchtest du sein? Halbuki sein değil yani orada. Was möchtest du werden dememiz gerekiyor. Yani ne olmak istiyorsun? Çünkü sein deyince nesin gibi olmuş oluyor. Yani ne bulunuyorsun ya da ne bulunmak istiyorsun.
E, sonuçta aynı kapıya bir şekilde çıkar da fakat öyle kullanılmaz yani. Biri statik çünkü biri sabit. Halbuki öteki değilken oluyorsun. O yüzden burada bak tok olmadı. Wurde nicht satt. Doymadı. Doymadığı böyle söyledi. Sen de Alman kelimeleriyle mesela ich habe Hunger. Biz böyle söylemeyiz. Benim bir açlığım var. Ama biz deriz bunu zaman zaman şöyle deriz mesela hani hafif bir açlığım vardı gibi bir hafif bir açlığım ama normal acıktım deriz yani şu anda. Acıktım fiiliyle kullanırız. Bunlar da böyle kullanıyor. Ich habe hang, e, ich habe einen Hunger e, ya da işte e, ich bin hungrig ille bizim Türkçedeki gibi söyleyecek olursak zatın tam karşılığı hungrig. Hungrig. Yani hungrig şöyle. Hungrig. Ich bin hungrig diyebilirsin. Ama pek denmez yani o şekilde. Ich bin hungrig. Açım. Halbuki bak bunu böyle kullanmış bak burada. Ich bin hungrig nach dir. Ya da böyle bir ayı gibi açım mesela. Ich bin hungrig wie ein Bär. Yani bunlar bu şekillerde tamam. Ama normal günlük manadaki acıktım dediğinde ich habe Hunger. Ich habe Hunger, ich habe keinen Hunger şeklinde kullanılıyor. Ama burada da mesela nicht satt dedi. Beim Abschied sagte die Gastgeberin, veda esnasında misafir söyledi. Şimdi bu biraz elit bir ortam ya. Buradaki ifadelerin kuruluşunda da biraz o elitliği hani hissedebilirsiniz. Örneğin şu cümle veda cümlesi şimdi. İşte e, Ver, Vergnügen bu aslında. Gnügen ama bu Gnügen artık kullanılmıyor pek. E, genug gibi hatta daha başka kelimeler var. Epey e, buradan yürüyebilecek. Ama bunlar e, sadece şu anda karşımızda Gnügen artık yok. Vergnügen ama. Bunu okurken o yüzden Ver ayrı okunacak. Vergnügen, Gnügen. Bu uzatma da şurada. Gnügen. Dilerseniz şuradan denettirebiliriz.
Das Vergnügen. Das Vergnügen.
Vergnügen ya da viel Vergnügen de denir. Böyle çok hani iyi eğlenceler manasında çok kullanılır bu. Bakın.
Viel Vergnügen.
Viel Vergnügen. Bunu böyle e, dilimize bu şekilde alıştırabiliriz. Viel Vergnügen. Ich wünsche Ihnen viel Vergnügen şeklinde. Gnügen. Vurgu burada. Şurada. Peki. Speisen e, Essen'la aynı manadadır. Burada e, Essen demiyor da Speisen diyor. Ortam biraz daha elit olduğu için Speisen kelimesini tercih ediyor. Yani e, davet, yemek vesaire de olunca e, direkt Speisen. Hoffentlich machen Sie uns bald wieder das Vergnügen, mit uns zu speisen.
Şimdi ne oldu parçamız en son? Dedi ki işte Rossini yemeğe davet edildi arkadaş tarafından, arkadaşında, arkadaşıyla birlikte yemeğe davet edilmişti. Yani edilmiş idi. Edilmiş idi. Maalesef porsiyonlar küçüktü çok. Ondan sonra o da doymamıştı. Tok değildi. Veda esnasında ev sahibesi dedi ki inşallah hoffentlich machen Sie uns bald, bizi kılarsınız. Bakın machen Sie bizi kılarsınız. Tekrar eğlenceli, mümkün, e, şey mutlu. Mit uns zu speisen. Bizimle yemek yemekle. Bizimle birlikte mit uns zu speisen. Bizimle yemek yemek yani machen zu speisen. Yemek yeme işlemini yaparsınız yani. Ee, yemek yeme işlemini yaparsınız. Ee, eğlence eseri ile olarak ya da. Yani machen Sie uns bald wieder das Vergnügen. Bize bize yaparsınız bu eğlenceyi. Yani bize bu e, birlikte olma hazzını, eğlencesini e, mit uns zu speisen da bunun açıklaması. Bu Vergnügen'ın açık Vergnügen'ın açıklaması mit uns zu speisen. Yani mit uns zu speisen eğlencesini bize tekrar yeniden yaşatırsınız demek istiyor. O da diyor ki ja gern. Seve seve diyor. Antwortete der Komponist ama doymamış ya. Am liebsten jetzt gleich. Hemen yapabilirim bunu diyor yani. Hemen şuraya iki pozisyon daha açarsanız diyor. Hemen şu anda size o mutluluğu tattırabilirim diyor. Parçamızın adı neydi? Schlagfertig. Arkadaşlar diğer Schlagfertig parçamızda buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.